Ya otursana sen kızım Allah aşkına.
Ne olacak Yıldız teyzeciğim, yapıyorum işte. Ama bu kadar meze fazla değil mi?
Yılbaşı bu, artmadan yetmez derdi babaannem. Biz yapalım da yok demesinler. Yenir, merak etme.
Ben de ıspanaklı muffin yapacağım. Acayip bir site buldum. O kadar kolay tarifler var ki bir sürü bir sürü yapacağım.
Hadi bakalım. Çay oldu herhalde ha?
Ben vereyim. Bunlara mı koyayım?
Sen yine yukarıdakileri kullan yavrum.
Neden gülümsediniz?
Gözde'nin hediyesiydi onlar.
Gözde'nin mi?
Ya işte böyle Aslı'cığım, ne yapacaksın?
Sizi üzmezsem bir şey sorabilir miyim?
Sor yavrum.
Ya da yok bir şey. Önemli değil.
Sor sor.
Hiç anlamadınız mı? Ne bileyim hiç şüphelenmediniz mi? Bir his, bir şey.